Sağ olun, tebrik ederim. Devletimiz farklı nedenlerle üniversite eğitimi alamayan kadınlarımız için bir kontenjan ayırdı. Bu senede yine üniversitemizin ön lisans ve lisans programlarına 34 yaş üstü kadınlarımız için bir kontenjan belirlendi. Ve 149 kadınımız üniversitemizin farklı bölümlerine yerleşti. Bugün itibariyle de 80 öğrencimiz kayıtlarını yaptırdı. Ve bugün de bizleri ziyarete geldi bu kadınlarımızdan iki tanesi. Biz bu projeyi uygulamayı önemsiyoruz üniversite olarak kadınlarımızın hem kariyerlerine hem de kişisel gelişimlerine katkı sağlayacağına inanıyoruz. Kadınlarımızın istihdama katkı sağlayacak olmaları ve üniversitede eğitim alacak olmaları bizim için önemli. Bu projeyi hayata geçiren başta YÖK Başkanımıza ben teşekkür etmek istiyorum ve bütün öğrencilerimize de üniversitemize hoş geldiniz diyorum.
Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi Tekstil Teknolojileri bölümünü kazandım. Tokat Üniversitesi'ni daha önceden araştırıyordum tabii ki. Güzel etkinlikleri var ve iyi bir öğretime sahip. Rektör hocamız da zaman zaman öğrencileri ziyaret ediyor. Onlarla ilgili şeyleri de araştırmıştım zaten. Üniversiteyi kazanıp gelme amacım kendi ruhumu gençleştirmek ve genç olanlarla aynı sırada oturmak.
Ben zaten Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi'ni okumayı çok istiyordum. Daha önceden de zaten iki tane okulu birincilikle bitirmiştim.
Öğrencilerin kendi yemek listelerini oluşturduklarını da öğrendim. Bu da çok güzel bir şey. Örneğin çölyak hastaları var. Onlar da kendilerini çok daha güzel burada gelip seçeneklerini seçip yemeklerini yiyebilir ve sağlıklarına dikkat edebilirler. Bu üniversitenin çok güzel bir şeyi.
Tokat'ta ikamet etmiş olmam ve ayrıca da üniversitenin oldukça iyi işler yaptığını görmem tercihimde etkili oldu. Sosyal medyada da görünürlüğü çok yüksek bir üniversite. Sosyal ve kültürel hayatta da dolu dolu. Bundan dolayı ben tercihimi Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi'nde devam etmeyi tercih ettim. Yeni arkadaşlar edineceğim, yeni çevreler edineceğim ve o arkadaşlarıma da Allah'ın izniyle örnek bir abla olacağım.
Gazi Osman Paşa Üniversitesi rektörüne ve üniversite çalışanlara çok teşekkür ederim.
Kendimi en iyi şekilde yetiştirmek ve alanımda başarılı, önemli işler yapan bir birey olmak istiyorum.